Şu anda 7 tane hidroelektrik santralimizde pompaj depolamalı HES yapılmasına uygun olduğuna dair elimizde raporlar var.
EÜAŞ, Türkiye'nin elektrik üretiminin %20'sini tek başına karşılayan kamuya ait bir şirket. Peki bu şirketin önümüzdeki dönem için ne gibi yatırım planları var?
Önümüzdeki yıl içerisinde çok büyük projelerimiz var. Şu an yakın zamanda İstanbul'un enerji ihtiyacı ile ilgili İstanbul'da bir doğalgaz yatırımı planlıyoruz. Aynı zamanda depolamalı, pompaj depolamalı hidroelektrik santrallerinde de yatırım planlıyoruz. Bunlarla ilgili çok yakında kamuoyuna bilgilendirme yapacağız ama şu an teknik altyapısının ve şartnamelerin hazırlığıyla meşgulüz. O HES'lerle ilgili Türkiye genelinde bir çalışma yapıldı. Potansiyeli olan 6-7 tane HES her türlü analiz çalışmaları yapılarak belirlendi. Bunlardan şu anda isim vermeyi çok doğru bulmuyorum açıkçası ama şu anda 7 tane hidroelektrik santralimizde pompaj depolamalı HES yapılmasına uygun olduğuna dair elimizde raporlar var ve bunları bir bir biz de ülkemize hizmete sokmak için gerekli yatırımları yapacağız.
HES yatırımlarında pompaj depolama oldukça kritik bir konu. Pompaj için gerekli enerji nasıl sağlanacak?
Pompajın enerji kaynağı var olan suyu belli bir depolama sistemiyle devir daim yapmaktır. Dolayısıyla tabii. Dolayısıyla ayrı bir enerji kaynağına ihtiyacımız yok. Var olan suyu elektriğin uygun olduğu saatlerde yukarıya pompalayarak yüksek bir irtifa kaydederek elektriğe ihtiyaç duyulan prime time'da da bu elektriğin üretilerek tekrar şebekenin beslenmesi. Dolayısıyla pompaj depolama HES bir depolama ürünüdür. Dolayısıyla sıfırdan bir primer kaynağa ihtiyacı yoktur.